75. Yıl mahallesinde 2,5 artı 1 yani 2 artı 1 bağımsız satılık bir daire tanıtacağım size. Binamız 0, Ocak ayında teslim edilecek size. Şu an mutfak kısmındayım. Ada mutfağımız var. Yine tezgahın devamı şeklinde granit mermerden yapılmış. Burada oturma odası olarak değerlendirebileceğiniz mutfağın devamı balkonumuz var. Kapalı balkon. Camlarımız çift cam, ısı ve ses yalıtımlı. Buraya bir masa takımı atabilirsiniz, köşe takımı atabilirsiniz. Şimdi buradan çıkıp salonu göstereceğim size. Salonumuza geçelim. Oldukça geniş bir salonumuz var ve dış kapıdan da böyle separatörle ayrılmış bir salon. Buraya müteahhit firmamız, şöyle gösterelim Savaş Bey. Buraya böyle şık bir dolap tasarlamış. Bütün dairelerde olacak aynı şekilde. Dairemiz 3 cepheli güney kuzey batı ya da güney kuzey doğu şeklinde. Şimdi diğer odalarımıza geçelim. Buyurun. Önce koridoru göstereyim diğer odalara geçmeden. Koridorda böyle dört kapaklı kocaman bir vestiyerimiz var. Az önce size gösterdiğim dekorun arka kısmında da yine ufak dolaplarımız var. Ortak banyoya geçelim. Misafir banyosu. Yine burada ufak detaylarımız var. Kullanım amaçlı küçük dolaplar yapılmış. Burada raflarımız var, duşakabinimiz, tuvaletimiz gelecek oraya. Karşısında hemen bir çocuk odamız var. Hiç geçmeyeyim. Şöyle gösterelim Savaş Bey. Standart bir çocuk odası. Son olarak yatak odasına geçiyorum. Yatak odamızda gayet geniş ebeveyn banyomuz var ve giyinme odası olarak kullanabileceğiniz bir kiler odası diyebilirim. Çünkü dolap için yeterli alan bırakılmış buraya, gardırop için. O yüzden bazı müşterilerimiz kiler olarak kullanabiliyorlar. Bu yüzden müteahhit firma içeriye dolap yaptırmamış. Önce ebeveyn banyosunu göstereyim size. Gayet şık, ufak detaylarımız var. Gayet güzel duruyor. Kiler odasına bakalım şöyle. Burada da gayet geniş bir kiler odamız var. Son olarak da balkonu göstereceğim. Balkonda da yine müteahhit firmamız buraya size kullanım amaçlı dolaplar yapmış. Aşağı kısımda da çamaşır makinesi yerimiz var. Kuzey cepheye açılıyor balkonlarımız. Bu daire hakkında daha fazla detay ve fiyat bilgisi almak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.